Yazmak için aklınıza gelen fikirleri kaybediyorsanız bu sizin değil, beyninizin suçu. Dün gece yatarken aklınıza gelen o mükemmel karakter detayı nereye kayboldu? Ya da sabah yürüyüşünde bulduğunuz o muhteşem açılış cümlesi. Bilim adamları buna çoklu bellek sistemi diyor. Dış dünyadan gelen her uyaran önce kısa süreli belleğimizde toplanıyor. Ama sorun şurada. Kısa süreli belleğimiz en fazla otuz saniye dayanıyor. Evet, yanlış duymadınız. otuz saniye. Yani telefona baktınız, birine selam verdiniz ya da başka bir düşünce aklınıza geldi. Hop, o harika fikir gitti. Araştırmalar diyor ki yeni bir bilgi geldiğinde eski bilgi silinir. O halde beklenmedik anlarda aklınıza gelen fikirleri kaybetmemek için ne yapmanız gerekiyor? Çözüm aslında basit. Her şeyi not alın. Aklınıza bir roman fikri mi geldi? Not alın. Karakterinizle ilgili bir detay mı düşündünüz? Not alın. İyi bir diyalog mu geldi aklınıza? Hemen not alın. Telefonunuzdaki not uygulaması, ses kaydı, not defteri, ne kullanırsanız kullanın fark etmez. Önemli olan ertelemeden o fikri otuz saniye içinde kaydetmek. Bu videoyu kaydetmeyi unutmayın ki bu bilgi de kısa süreli belleğinizde kaybolmasın.